Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle televizyon dünyasının en çok konuşulan ayrılıklarından birini ele alacağız. Bildiğiniz gibi ekranların sevilen yüzlerinden İsmail Küçükkaya uzun süredir Halk TV'de yayınlanan programıyla her sabah izleyicilerin karşısına çıkıyordu. Ancak geçtiğimiz günlerde sürpriz bir gelişme yaşandı ve ünlü spiker Halk TV'ye veda etti. Resmi açıklamasını sosyal medya hesabından paylaşan Küçükkaya'nın ayrılığı kulislerde farklı yorumlara yol açtı. Kimilerine göre kendi tercihiyle yollar ayrıldı. Kimilerine göre ise adeta kovulmuş gibiydi. Biz de bugün tüm bu ayrıntıları masaya yatırıyor, perde arkasında konuşulanları sizlerle paylaşıyoruz. Siz de gelişmeleri kaçırmamak, gündemin en sıcak konularını ilk öğrenenlerden olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızla düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Türk televizyonculuğunun en bilinen ekran yüzlerinden biri olan İsmail Küçükkaya, Halk TV'deki 3 yıllık serüvenini noktaladı. Haberciliğe başladığı günden bu yana dürüst, sorgulayıcı ve halkın nabzını tutan yayın anlayışıyla geniş bir izleyici kitlesine ulaşan Küçükkaya, Halk TV'den ayrılışını resmi olarak X hesabından yaptığı bir paylaşımla duyurdu. Ancak bu ayrılık sadece bir veda değil, aynı zamanda beraberinde çok sayıda soru işareti ve söylenti de getirdi. Kulislerde konuşulan iddialara göre Küçükkaya'nın ayrılığı kendi tercihi değil, adeta bir kovulma havasında gerçekleşti. 3 yıl boyunca Halk TV ekranlarında sabahları yeni bir sabah programıyla izleyiciyle buluşan İsmail Küçükkaya, hafta içi her gün gündemin nabzını tutuyor, günün en sıcak gelişmelerini yorumluyor ve siyaset dünyasındaki önemli isimleri programına konuk ediyordu. Bu süreçte Halk TV sabah kuşağında ciddi bir yükseliş yaşadı. Özellikle son yıllarda izlenme oranlarında artış görülmesi, Küçükkaya'nın programının izleyiciyle ne kadar güçlü bir bağ kurduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Ancak ne olduysa oldu ve bu bağ bir anda koptu. Küçükkaya ayrılığını duyurduğu mesajında oldukça duygusal ifadeler kullandı. Meslek hayatına 1992 yılında Hürriyet gazetesinde başladığını hatırlatan deneyimli spiker, son 3 yılını Halk TV'de geçirdiğini ve burada çok değerli bir deneyim kazandığını söyledi. İzleyicilere ve Halk TV çalışanlarına teşekkür eden Küçükkaya, Halk TV'den ayrıldığını ancak kanalın yoluna başarıyla devam etmesini diledi. Bu sözler kamuoyuna göre oldukça zarif bir vedaydı. Fakat arka planda konuşulanlar işin o kadar da zarif ayrılıkla sınırlı olmadığını işaret ediyordu. Medya kulislerinde dolaşan iddialara göre Küçükkaya ile Halk TV yönetimi arasında bir süredir görüş ayrılıkları yaşanıyordu. Özellikle yayın politikası, program formatı ve içerik tercihleri konusunda farklı düşünceler olduğu öne sürülüyor. Kimi iddialara göre kanal yönetimi sabah kuşağında farklı bir yüz görmek istiyordu. Bu da Küçükkaya'nın pozisyonunu zayıflattı. Dolayısıyla resmi açıklama her ne kadar veda şeklinde yapılmış olsa da perde arkasında kovulmuş gibi bir atmosferin hakim olduğu konuşuluyor. İşin dikkat çekici tarafı bu söylentilerin sadece kulislerde değil, izleyiciler arasında da dillendirilmesi. Sosyal medyada yapılan yorumlarda birçok kişi Küçükkaya'nın ayrılığı kendi isteği değil, mecburi bir gidiş şeklinde değerlendirmelerde bulundu. Özellikle Halk TV'nin yeni yayın dönemine farklı yüzlerle girmek istemesi bu teoriyi güçlendirdi. Bir başka deyişle bu ayrılığın tesadüf olmadığı, bilinçli bir değişim hamlesi olduğu öne sürüldü. Peki İsmail Küçükkaya bundan sonra nerede olacak? İşte en çok merak edilen soru bu. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da kulislerde dolaşan en güçlü iddia Küçükkaya'nın TV100 ekranlarına transfer olacağı yönünde. Bu iddia medyada hızla yayıldı. Ancak hem TV100 hem de Küçükkaya cephesi şimdilik sessiz. Resmi bir duyuru yapılmadığı için bu bilgi kesinlik kazanmış değil. Buna rağmen birçok medya yorumcusu Küçükkaya'nın TV100'de geçişinin sürpriz olmayacağını söylüyor. Çünkü TV100 son dönemde güçlü transferleriyle dikkat çekiyor ve ekran yüzlerini çeşitlendirmeye çalışıyor. İsmail Küçükkaya'nın ayrılığı aslında Türk televizyonculuğundaki sert rekabeti bir kez daha gözler önüne serdi. Bir yandan ekranların en sevilen yüzlerinden biri olmasına rağmen kanal yönetimiyle yaşanan fikir ayrılıkları ya da yeni stratejiler böyle bir ayrılığı zorunlu kılmış olabilir. Bu noktada kovuldu mu yoksa kendi isteğiyle mi ayrıldı sorusu uzun süre tartışılmaya devam edecek gibi görünüyor. Çünkü resmi açıklamalar genellikle diplomatik bir dille yapılırken kulislerde konuşulanlar farklı bir tabloyu ortaya koyuyor. Öte yandan Küçükkaya'nın vedası Halk TV izleyicileri için de büyük bir sürpriz oldu. 3 yıldır sabahları onun enerjisiyle güne başlayan seyirciler sosyal medyada yoğun bir üzüntü dile getirdi. Küçükkaya'sız sabahlar eksik kalacak, onun objektif yorumlarına alışmıştık şeklinde paylaşımlar bu ayrılığın izleyici açısından da ne kadar etkili olduğunu gösterdi. Ancak bazı izleyiciler de artık değişim zamanıydı diyerek kanalın yeni bir yüzle yola devam etmesini destekledi. Bu ayrılığın ardından gözler doğal olarak Halk TV'ye çevrildi. Kanal Sabah kuşağında nasıl bir değişime gidecek? Küçükkaya'nın boşluğunu kim dolduracak? Bu sorular da henüz yanıt bulmuş değil. Halk TV yönetiminden yapılan resmi açıklamalarda Küçükkaya'ya teşekkür edilse de yerine kimin geleceği konusunda net bir bilgi verilmedi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bu konudaki gelişmeler yakından takip edilecek. İsmail Küçükkaya içinse yeni bir sayfa açılıyor. Gazetecilikte uzun yıllar boyunca farklı kurumlarda görev yapan, Fox TV'deki sabah programıyla adını geniş kitlelere duyuran ve ardından Halk TV'ye transfer olan Küçükkaya, her yeni adımında izleyicilerin ilgisini toplamayı başardı. Bu nedenle onun nereye gideceği sadece medya dünyası için değil, izleyiciler için de büyük merak konusu. Eğer TV100 iddiaları doğru çıkarsa yeni programının nasıl bir formatta olacağı ve hangi konukları ağırlayacağı şimdiden konuşulmaya başlandı. Kısacası İsmail Küçükkaya'nın Halk TV'den ayrılışı sadece bir televizyon haberi değil, aynı zamanda büyük bir gündem yarattı. Resmi açıklamalar veda tonunda olsa da kulislerde dolaşan söylentiler onun adeta kovulmuş gibi bir atmosferde kanaldan ayrıldığını düşündürüyor. Bu durumda ayrılığı çok daha tartışmalı bir hale getiriyor.